Hazreti Muhammed'in ahlakı, Hazreti Süleyman'ın saadeti, Hazreti Eyüp'ün sabrı, Hazreti Yusuf'un güzelliği, Hazreti Hamza'nın cesareti, Hazreti Ali'nin bilgisi ve yüz yirmi dört bin peygamberin duası sizlerle olsun. Bu ses kaydı hacdan geliyor. Bu ses kaydını yirmi kişiye gönderin. Bu akşam bir mucizeyle karşılaşacaksınız. Allah rızası için deneyin. Allah rızası dediği için ihmal etmeyin. Hiçbir zaman yanıltmaz. İnşallah yarın güzel bir haber alacaksınız.